Şimdi suyla alakalı bir diğer önemli konuya geçelim. Çok önemli bir noktaya daha geçelim. Bir de suyun çeşitleri var. Belki değerli izleyenlerimizin birçoğu diyecekler ki hocam yani maden suyunu mu söylemek istiyorsun? Terkos suyunu, çeşme suyunu mu söylemek istiyorsun? Kuyu suyunu mu söylemek istiyorsun? Efendim kaynak sularını mı söylemek istiyorsun? Kalabak suyu, incik suyu, efendim diğer, evet o sular mı söylemek istiyorsun diyecekler.
İsim vermeden genel
Ama bizim kastettiğimiz suyun çeşitleri ondan biraz daha farklı.
farklı.
Suyun bileşenleri hidrojen ve oksijendi. Yine fizik kurallarına göre hidrojenin 5, bazı fizikçilere göre 7 izotopu var. Oksijenin de 10 izotopu var. H1 hidrojen, H1, H2, H3, H4, H5, H6, H7. Oksijen O, 10, 11, 12, 13, 20, 21'e kadar gidiyor. Bunların her birinin kombinasyonu var. Kombinasyonlarıyla mesela diyelim ki H1, O10, H2, H2O ama üstünde H2'nin 1, 1-2'inde 10 yazacak. Çünkü her hidrojen ve oksijen aynı izotop, aynı atom izotopu değil.
Değil. Anladım.
Dolayısıyla H2O yazdığın zaman o şeylerin tamamını vermez. Ayrıca onların izotoplarının numaralarını da yazmak gerekiyor. Hangisi olduğunu belirtmek için. Onun için hidrojen ve oksijenin izotopları, tabii izotoplarının kombinasyonlarından 18 çeşit su meydana geliyor. Yapay izotopları var. Onlarla beraber 100'ü aşıyor. Yapay su çeşidi toplamda da neredeyse 120'yi aşacak.
Su çeşidi olarak. 120'yi buluyor. Hı hı.
Yani 120 çeşidin üzerinde veya 100 çeşidin üzerinde su çeşidi var.
Su çeşidi var.
Yani gördüğünüz gibi bir bardaktaki su bir tek çeşit değilmiş. H1 ile olan suya protium, H2 ile olan suya döteryum, H3 ile olan suya tritium gibi isimler veriliyor. Oksijenin tabi hepsinin belki isimleri var da burada bunlar çok yaygın değil, çok kullanılmıyor. Mesela O16 ve O18 izotopları ile ilgili sular var. O18'de olan suya zengin su tabir ediliyor. Ve bazı hastanelerde yapılmış, kullanılan bazı makineler var. Suyun içerisinden O18 izotoplu olan suyu ayrıştırıyor. Ve bir yılda 1 litre ancak ayrıştırabiliyor sudan. Ancak o 1 litrelik su bazı hastalıkların teşhisinde ve tedavisinde kullanılıyor. O18'in O16'ya oranını inceliyor bilim adamları. Kuzey kutbunda veya güney kutbunda 1 kilometre veya neyse kalınlık ne kadar varsa 100 metre, 300 metre, 500 metre sondaj yapıyor ve boruyla buz çıkarıyor.
Ve her derinliği 1 metre 50 santim neyse paketliyor, ambalajlıyor, etiketliyor, dip frizine koyuyor, laboratuvarına götürüyor ve buzları inceliyor. Kaç metreden çıkmış?
Özelliklerini.
O 18 ne kadar var, o 16 ne kadar var. Bütün bunlarla kaç bin yıl önce ne kadar yağmur yağmış, ne kadar kar yağmış, rüzgar ne yandan esmiş, ona varıncaya kadar buluyoruz diyor bilim adamları. Yani adeta Rabbimizin dünyadaki icraatlarından geriye kalan parmak izlerini yakalıyorlar tabiri caizse. Dolayısıyla <clears throat> bu suların çeşitleri, ağırlıkları bize çok tabiat hakkında ipuçları ve mesaj veriyor. Yani Allah'ın tabiattaki icraatı ile ilgili. Beklemiş bir suda H1 ile olan su hafif sudur. Protium aynı zamanda üste çıkıyor. H2 olan, H3'lü olan, döteryum olan, trityum olan ve daha diğer ağır izotoplarla olanlar dibinde bulunuyor.
Daha ağırlaşıyor. Dibinde bunlar.
Dibinde bulunuyor. Ve böyle bir suyu biz analiz ettiğimiz zaman bu su yağmur suyu mu? Atmosferden mi gelmiş? Yoksa yer altında bekleyen bir kaplıca suyu mu? Bunların hepsini anlama, tespit etme imkanımız da var.
Özelliklere göre alım.
Ayrıca bir ton deniz suyundan 5 gram, bir ton çeşme suyundan 7 gram veya tersi de olabilir, döteryum elde ediyoruz. Ve bunu devam ettirerek birkaç ton diyelim elde ediyoruz. Ve bunu nükleer santrallerin etrafında hem soğutma suyu olarak kullanıyoruz hem de kurşun blok yerine kullanıyoruz. Yani orada meydana gelen kısa dalga boyundaki enerjiler o santralın etrafında yaşayanlara zarar vermesin diye kurşun çekmek yerine ağır suyla hem santralı bir taşla iki kuş vurma, hem o santralı soğutma hem de etrafa zarar vermemesi noktasında koruyucu olarak kullanıyoruz.
Kaçmaması için. Oh.
Şimdi yeryüzündeki bu izotopları kim ayarlıyor? Miktarını kim ayarlıyor? Hepsi ağır su olsa, döteryum olsa, trityum olsa ve bunların bize zararı olacak. Hayatı devam ettirmeyecek.
Evet.
Bir karışım olması gerekiyor bu suyun çeşitleriyle ve bize hizmet etmesi, zarar vermemesi gerekiyor. Suyun çeşitleriyle beraber. Evet. Dolayısıyla suyun çeşitleri çok anlamlı yeryüzünde. Bunların kimisi radyoaktif olabilir. Nitekim PET dediğimiz bazı hastanelerde positron emission tomography, radyoaktif su elde ediliyor. 70 dakika yarılanma ömrü var. Vücuda veriyorlar, şeker veriyorlar, filmini çekiyorlar vücudun. Eğer çok bir yerlerde şeker birikmişse, çünkü kanserli hücreler şekerleri çok alıyor.
Allah'a düş.
Hemen onları oralarda belirliyorlar. Şimdi suyun bu kadar farklı yapıları, miktarları, olanları, çeşitleri, görevleri çok düşündürücü. Bu çeşitleri çok düşündürücü.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme inni eselüke ilmen nafiyan ve rizkan vasiyan ve şifaen min külli daim ve sekam buyurur.
Elhamdülillah.
Zemzem suyunu içtikten sonra böyle dua eder veya içerken Allah'ım ben senden faydalı ilim istiyorum.
Elhamdülillah.
İnne eselüke ilmen nafiyan ve rizkan vasiyan, geniş bir rızık istiyorum.
Geniş bir.
Ve şifaen min külli daim ve sekam, her türlü hastalıktan şifa talep ediyorum. İnşallah su, içme suyu konusunda ayrıca bu şifa ile alakalı konulara ifade edeceğiz ama bu su çeşitleriyle alakalı noktadan düşündüğümüzde suyun bu 100 küsur çeşidinin, 120 küsur çeşidinin tabi izotoplarıyla meydana gelen 18 çeşidinin, yapay izotoplarıyla meydana gelen 100 küsur, 120 küsur su çeşidinin tıp açısından, ticari açıdan, sağlık açısından, metabolizma açısından, sanayi açısından incelenmesi gerekiyor su çeşitlerinin.
İnşallah hocam. İnşallah.
Yani nasıl bir ilim sağlayacak, nasıl geniş bir rızık sağlayacak, nasıl hastalıkların tedavisinde kullanılacak, bütün bunların anlaşılması gerekiyor. Onun için su hakkında 300 tane proje yapılsa, 500 tane doktora çalışması yapılsa yetmez. Kur'an-ı Kerim'de su, Bakara suresinin tefsiri yaparken bir müfessir nekre geçiyor burada bu der. Bu belirsiz geçmesinin bir anlamı var diye ekler ve der ki suyun mahiyeti kimyevisinin meçhul olduğuna işaret eder der. Ve gerçekten bugünkü geldiğimiz seviyede dahi bu biz 120 küsur çeşit suyu şimdi yeni anladık ve bunların ne işe yaradığı bizim için hala meçhul. Allah diyor bunu burada belirsiz anlatmak suretiyle suyun içindeki bu belirsizlikleri adeta arayıp bulmanızı, ne işe yaradığınızı anlamanızı istiyor der.
Çeşit.
Kur'an-ı Kerim mucize önemli noktalarından birisi olarak ifade edilebilir bu keyfiyet.
Elhamdülillah.
Onun için suyun bu farklı hidrojen ve oksijenin izotoplarına, farklı izotoplarına bakarak 120 küsur çeşit su olması ve bizim içilebilir olarak sularımızın ayarlamış olması, hatta bu izotoplar açısından bunu bizim için ayarlı.
Bizim için ayarlanmış olması.
Çünkü bu farklı izotopların her bir su, protium suyu hücrelerde nasıl işlem yapıyor? Döteryum suyu hücrelerde nasıl işlem yapıyor? Trityum suyu hangi işlemi yapıyor? Bunların incelenmesi gerekiyor. Hatta tedavi açısından, sanayi açısından, teknoloji açısından, hatta bitkilerin üretilmesi açısından incelenmesi gerekiyor.
Ne gibi şeyler?
Çünkü ne gibi etkileri var? Bütün bunlar olabilir. Çünkü bunlarda nelerin nasıl kullanılacağını biz, çünkü çok az bir trityum suyu verip farklı şeyler elde edebiliriz. Döteryum kullanıp farklı şeyler elde edebiliriz veya bazı hastalıkları tedavi edebiliriz. Onun için suyun çeşitlerinin dahi çok anlamlı olduğunu ve bunun da tesadüfen olmasının zor olacağını ifade edelim.
Olmadığını, mümkün olmadı.
Şimdi sıra dışı fiziksel, kimyasal özellikleri gördük. Suyun çeşitlerini gördük.